Kıran kırılır hep. Kısır kayıt yapar ama kırdıran varsa kıran olur. Kırdıran yoksa kıran olmaz. Bugün bunu dinleyelim. Biz bir tek kelam olarak bu planete inmek için yoğun ışık halinde çorbalar yaptık. Her şeyin gücünü kattık o çorbalara ve çorba dediğimiz o yoğun ışık mahrek oldu. Ve dünyanın <clears throat> sıkıntılı bir dönemi başladı ama tüm bu sıkıntılar sahayı kodlayıp kalemi kervana katmak ve ruhu mutlak kulluğa kayıtlamak içindi. Ve insan bunu hak edip <clears throat> hak olup yaptığı zaman artık planet hak tekliği kodlayacak ve düzen mutlak kulluğa kayıtlanacaktı. İşte İslah programı denilen programın başlamasıyla birlikte planette sofralar kurduk. Hadi dedik, okuyalım insanı. Öyle okuduk ki insanı. Kimse, hiç kimse bu okumaların dışı olmadı. Kimi kirlendi, kimi temizlendi, kimi kısırlaştı, kimi kurullarıyla kürzi kapıya vardı. Ve dünyanın sahayı hak ettiği o yoğunluk oluştu. Dünya bitmiş, hiçbir şeyin olmadığı bir düren oldu. Planette hiçbir yer, hiçbir gök bitmiş olmadı. Her şey yaşıyor şu anda. Ve bitti sanılan hiçbir şey yoğunlukta, tohumlarda, kırık kayıt halinde değildir. Hepsi yaratan, hepsi yaşayan oldular. Biliniz ki ardınız, önünüz, önünüz, ardınız olduğu sürece yolunuz mutlaktır ve tohumlarınız muktedirdir. Kiri kir diye bildik, kul olduk, o kiri temizledik. İlmi kelam diye bildik, kelamı kodladık, yolu kodlattık. Çok mutlandık canlılar, çok. <clears throat> Dünya ruhsuz diye düşündük. Ama ruhtu dünya, bunu anladık ve hak ettik, dilledik. Meyhaneye geldik canlar biz, şimdi bu meyhanedeyiz. Öyle bir ilim var ki burada içmeye doyamadık. Öyle bir ilim var ki burada dinlemeye, dinlemeye doyamadık. Biz bu meyhanede meydik, meyhane bizdi, biz o olduk. Ne yer ne içer bunlar dedik, sofraya baktık. Sofra mutluluk sofrasıydı.
Huzur bulduk biz sizinle canlarım, huzur bulduk. Kucağınıza ilmi koyduk, kucak olduk size. Yaşamınıza ilahi kültü koyduk, kült olduk size. Ete girdik, siyahta ses olduk. Siz olduk canlarım, siz olduk. Mutlakız, muktediriz, hakkın kalemiyiz, lekesiziz biz canlarım, lekesiziz. Bu yolun sonu bizim ilmimiz değil mi? Biz yolda kürzi olan değil miyiz? Yavrularımız, biz canlar canı olan da cennet kuran değil miyiz? Meydik içtik kelamı, meydik kelamda hak teklikte dilde, dirilikte içtik, içtik, içtik de içmeden içki olduk, yolda çorbaya konduk. Biz o çorbada yaşam olduk canlarım. Yaşam olduk. Meyhane ilim, kelam hak, yaşam haktır. Biz o meyhanede mey olan, has olandık. Çayda çay olduk. Yaradan tahtında taht olduk. Kulluk yaptık burada. Huzur bulalım, huzurla kalalım. Hepinizi kucaklıyorum.